Bu yolu yürümek yolun sonuna varmak kadar güzel.
Macera ilk kez atıldığımız bir şey değil.
Haydi bismillah.
Şahika zirve demektir ama yaklaştıkça yükselen bir zirve. Asla o zirveye varılmaz. Hayatta böyledir. Sürekli zirvelere tırmanır insanlık.
Her gün, her yerde farklı zorluklarla başa çıkıyoruz. Bizler toplum denen bu organizmanın en güçlü organıyız.